Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Birkaç gün ara verdim. Ama bugün yine sizlerle birlikteyim. Ve bugün yine içimden muhteşem sesler geliyor dostlarım benim. İçimden bir ses diyor ki, hayatında her ne olursa olsun hiç acele etmene gerek yok. Acele etmek yaşamı kaçırmaktır. Senin gereken her şeyi yapmak için oldukça bol zamanın, bol vaktin var. Seni sana iyi hissettiren her şey senin yaşam kılavuzundur. Onları takip edersen mutlu olursun. Asla kendine zamanım yok, çok fazla işim var, yetiştiremiyorum deme. Bunu başaramam, bunu bitiremem, çok salağım, aptalın tekiyim, bak onu da yetiştiremedim diyerek kendini kötü olduğuna ikna etme. Boşu boşuna uğraşıp durma. Aptalım diye debelenme. Bu şekilde yaparsan kendi önüne engelleri sen koyarsın. Esaret nerededir bilir misiniz aziz dostlarım benim? Burada, zihindedir. Yürekte değil. Bir fakir gibi düşünürsen sen fakirsin. Düşünce tarzını ve tutumunu buna ayarladığında kendini yaşamdaki tüm güzel şeylerden mahrum bırakırsın. Sen bilinçaltını bu şekilde olumsuzluklarla doldurduğun sürece kendi kendine o şeyin olmaması için çağrıda bulunuyorsun. Bu çekimi yaparak kendi barikatlarını kendin oluşturuyorsun. Sonra da ben bunu böyle olacağını zaten biliyordum diyerek bunun üzerine bir de bilgiçlik taslayarak ağlıyorsun. Farkında ol.
Gönülden inandığın olumlu ya da olumsuz her şey yaşantıda, kendi yaşantında mutlaka gerçekleşir. İnançlarının kontrolü senin elindedir aziz dostum. Onları kontrol etmeyi öğren. Ben diye başlayan her cümle bilinçaltına verilmiş muhteşem bir emirdir. Bilinçaltın senin en sadık hizmetkarındır. Sen bunun farkında olsan da olmasan da o her emrini koşulsuz sevgiyle uygular. Benle başlayan cümlelerle kendi kaderini sen kendin yaratıyorsun. Bunu fark et. Kısacası ağzından çıkan her kelimeyi kulağın duysun benim aziz dostum. Kendine ne yaptığının farkında olmalısın. Sen sadece yapılması gerekeni yap. Bırak yaşamın telaş etmeden, düzenli, uyumlu bir şekilde huzurla aksın. Sen yeni başladığın her güne, her olay ve duruma uygun şekilde sevgi ve şükran dolu bir yürekle başla. Ve bugün her şeyin senin yerinden mükemmel bir şekilde yaşantında oluştuğunu gör. Güne harika bir gün olduğu beklentisiyle başla. Duygu, düşünce ve hareketlerini bu şekilde düzenle. Benim her şeyi tam ve eksiksiz yapacak zamanım var. Ben başarılı olduğumu biliyorum ve kabul ediyorum. De, ben yaratıcı yeteneklerimi kullanarak her şeyin üstesinden kolaylıkla geliyorum. De, kendime keyifli, neşe içinde geçirecek bol bol zamanım var. Zaman ayırabiliyorum kendime diyerek bardağın dolu tarafını seçerek yaşa. Benim aziz dostum. Eğer bunu yapabilirsen tüm beklentilerini zahmetsizce eş zamanlarla kendine çekeceksin.
Böylece hayatın ne kadar hoş, zahmetsiz ve güzel olduğunun farkına vararak sonradan ben bunun böyle olacağını zaten biliyordum diyerek bu defa gülerek, aşkla bilgiçlik taslayabilirsin. Sen yavaşlaya yavaşlaya ana gel. Hiçbir acelen olmasın. Yediğin, içtiğin, aldığın, verdiğin, kısacası oturup kalktığın, dokunduğun, tattığın, yaptığın her şeyi hisset. Üstelik kimseden de bir beklentin olmasın. İşte o zaman oh be, şimdi yaşıyorum, huzurluyum diye nara bile atabilirsin. Unutma, en büyük zenginlik içteki huzurdur. Aziz dostum, huzurun varsa bir parça kuru ekmek bile en güzel ziyafettir benim aziz dostum. Ben daima seninleyim. Ne kadar küçük olursa olsun ilk adımı isteyerek at. İyileşmeyi ve öğrenmeyi tüm içtenliğinle iste. Mucizeler mutlaka gerçekleşecektir. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız, videolarımı paylaştınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.